<laughs> Nasılsınız hocam, iyi misiniz? Bugün çok enerjiyim.
Her hafta niye gülerek geliyorsun her hafta?
<laughs> Bilmem, pozitif olunca rol kapılıyormuş, öyle duydum da ben.
Bu mutluluğun beni uyuz ediyor kardeşim.
<laughs> Gülmem, ağlarım. <laughs> Ağlar, ağlar, ah, ah, ah.
Sululuğu bırak!
Bıraktım sululuğu.
Sululuğu bırak. Bu hafta ne yapıyoruz?
Sululuğu bıraktım.
Medcezir'i çekiyoruz. Medcezir.
Ee, hayır, Arap dizisi mi?
Seyrettin mi Medcezir'i?
<laughs> Hayır.
Cahil ne Arap dizisi?
Ne?
Ocean's County'nin Türk versiyonunu çekiyorum.
<laughs> Ocean County.
Ocean's County.
<laughs> Çok iyiyim ben. Dizi çekiyorum. Artık oyuncu oldum. Evet.
Nasıl bir oyuncusun sen kardeşim?
altmış bin lira vermezseniz oynamam. Bir de bir saat kuralı getiriyorum. Artık ondan daha fazla çalışacağım.
Saçmalama!
<laughs>
Yaman Koper'sin bu hafta.
Oo. Aa.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Şimdi bilmiyorum.
Kendinden geçiyorsun, saçma sapan sesler çıkarma kardeşim.
Yaman Koper kim?
Tozlu derili bir genç.
Gencim ben.
Araba hırsızlığından yakalanacaksın. Abinle beraber bir araba çaldın. Mahkemeye çıkacaksın ve zengin avukat seni kurtaracak. Şimdi araba çaldın, yakalandın, arabanın sahibi sizi gördü. Telaştan, panikle bir arabaya gazla, ben montajda arabayı koyarım. Üç iki bir kayıt.
Yakalandım, bindim.
Ne yapıyorsun?
Ne? <laughs> Bilmiyorum neden öyle oldu.
Ne yapıyorsun? Öyle değil.
Neydi?
Öyle değil. Abin seni zorladı e, çalıntı arabayı binmek için.
Ee,
Abi e, adam geliyor, kaçalım buradan de, panik yap. Üç iki bir.
abi adam geliyor.
Kardeşim!
Hayır yok, öyle bir şey yok.
Kardeşim!
Ee, abi polis geliyor ama boş ver, rahat olalım. Arabayı zaten e, bizim olmayanı almak bizim hakkımız. En nihayetinde yukarı mahallelerden.
<laughs> Ne diyorsun ileri zekalı kundik?
<laughs> Kundik.
Adamın arabasını çalıyorsun. Abin seni zorladı. Arabaya binin, kaçın. Kaçın, arabaya binin.
Ee,
Ben koyacağım montajda arabayı. Bin kaç. Abine de ki abi biz bir hata yaptık, dur.
hocam e, yanlışlıkla vitese otururum ön freni.
Saçmalama kardeşim.
<laughs> Bilmiyorum arabanın koltuğu ne. E, bindim mi, çektim mi?
Saçmalama.
E, arabanın anahtarı yok.
Panikle bindin arabaya. Ay abin direksiyonda, sen bırak anahtarı.
Abi o zaman ben yana bineyim.
A, <laughs> kardeşim, abine de ki abi biz bir hata yaptık. Polis bizi yakalayacak.
Abi biz haram yiyoruz. Ne yapıyoruz? Burnumuz pislikten kurtulmaz. Yapıştır gidelim.
Şimdi ben de abinim sana ses vereceğim. Sen karışma kundik. Arabayı çaldık işte, biraz tur atıp geri bırakacağız.
Abi bir şeyi anlamadım. Ee, e, siz evet kundik diyorsunuz ama abim niye kundik diyor?
<laughs> Tozlu derinin aksanı bu, argo konuşuyorlar.
Ben <laughs> bilmiyorum neden. Tozlu dere, siz tozlu dereli misiniz?
Ben değilim.
Ben <laughs> ben değilim. Tamam.
Ben değilim. Abin tozlu derili, sen tozlu derilisin.
Çalıştım.
Kaza yaptınız, durdunuz, polis yakaladı.
E, arabayı daha çalıştırmamıştık. Ne zaman?
Hareket halindeydin değil mi kardeşim?
Tamam, kaza yaptık şu an.
Evet, kaza yaptınız. Ee, şu anda karakola götürdüler.
Abicim ne biçim kullanıyorsun çalıntı araba ya? Laf gelecek şimdi bize.
Ya ne diyorsun?
Oldu mu? Hayır olmadı.
Şuursuz! Şuursuz şu anda zengin avukat Selim Serez geldi. E, şeye, nezarethaneye seni çıkardı. Mahcup bir şekilde teşekkür ediyor. Yanında Selim Serez varmış gibi ben montajda koyacağım. Üç iki bir.
Ee, Selim abi, Selim abi. Abi ne yapıyorsun arkamda?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, Selim Seres.
Ne yapıyorsun?
Ee, hep oralarda gezen bir karakter. Ben şizofren miyim? Var olmayan bir avukat beni nasıl kurtarabilir?
Kardeşim ben onu montajda yerleştireceğim. Sen rahatına bak.
Siz yerleştireceksiniz.
Evet.
Ben de inşallah bir fırsatım olursa size bir yer...
<laughs> İnfallah ne ileri zekalı, infallah ne?
Ya umarım bir gün fırsatım olur. Ben de bir film çeker size e, şey...
Ne diyorsun?
<laughs> Aa, bilmiyorum.
Ne diyorsun? Kapattıracaksın kanalı.
<laughs> Yok.
Daha beş hafta oldu, altı hafta oldu.
Evet. E,
Selim Seres hemen solundaymış gibi son derece mahcup bir şekilde teşekkür et ona.
e,
Selim abi beni kurtardın, çok teşekkür ediyorum de.
Selim abi, e, bir, bir, bir saniye. E, abi, abi çok teşekkür ediyorum ya.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız en az on altı yıl yiyecektim. E, ama size <laughs> bilmiyorum.
O pf ne? O pf ne?
E, araba hırsızı abim. Ben yanında oturuyorum. Niye bu kadar yalakalık yapıyorum bu adama?
Yalakalık yapıyorsun, adam kurtardı çünkü şimdi ben...
Neyi kurtardı? En fazla iki ay yatardım hocam.
Ben Selim Serez olarak sana ses vereceğim. Beni dikkatli dinle.
E, verin bana.
Gidecek yerin var mı evlat?
E, gidecek yerim e, bizim yukarı mahalle var. Olmadı bir ev çalarım. E, araba...
<laughs> Ne saçmalıyorsun?
<laughs> E, o zaman tamam. E, gidecek hiçbir yerim yok. Sizin de yancınız olmaya çok meyilliyim.
Yancı değil, yancı değil.
Ne?
Onların can yoldaşı olacaksın ilerleyen bölümlerde. Şimdi ben Selim olarak seni ses veriyorum, seni eve götüreceğim.
Ha.
Ben de gençken senin gibiydim Yaman. Yaman, madem gidecek yerin yok, bundan böyle bizimle yaşayacaksın.
Özür diliyorum. Hı hı. Selim aklını bozdun. Sen aklından garip şeyler <laughs> bilmiyorum. Niye eve alıyor beni ben anlamadım.
Kar-
Ailesi var mı? Evli mi?
Kardeşim, son derece zengin bir avukat.
Evli, evli galiba.
Çok, evet.
Çok zengin bir avukat. Ha o da para varsa ben e, anlamadım. Gideyim o zaman mı? Gideyim mi?
Lüks bir muhitte oturuyor adam, seni yanına evlatlık gibi alıyor. Evet, bindiniz arabanıza.
Ha bindik mi?
Evet bindiniz. E, oturdukları lüks sitenin önüne geldiniz. Sen arabadan indin. Selim otoparka park edip karısına durumu anlatmaya gidecek.
İndim.
Sen duvara dayandın.
Ha.
Dayan, içinden geçir. Ben burada nasıl yapacağım, nasıl yaşayacağım? üç iki bir.
Ya ben burada nasıl yaşayacağım ya? Burada ne güzel ilik gibi manitalar vardır. <laughs> Bilmiyorum.
Kardeşim ne diyorsun?
Neden? E, çok güzel bir yere gelmedik mi biz?
Ne diyorsun?
Ee, biz güzel bir yerde yaşayacağız. Ben nasıl yaşayacağım hiç de görmedim. Nasıl ayak uyduracağım buralara ya?
Çok güzel. Evet şimdi...
Ben ne biçim bir muhite geldim ulan. Ee, ah be abicim bu kadar çekiciyim. Kendimden hoşlanıp kendimi öpesim.
<laughs> Ya kardeşim saçma sapan hareketler yapma ya. Ne olur ya.
Yapmayayım. Böyle şeylere gerek yok.
Şimdi evet çok son derece cool bir şekilde iki elin böyle cebinde, dur bekle.
Ah. Ah.
Şimdi mahallenin en güzel kızı Mira gelecek yanına. Prodüksiyon, Mira'yı gönder.
Ah.
Mira'yı göreceksin, ufak ufak kesikler at ona. üç iki bir. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ben e, bilmiyorum. E, bir şey söyleyeceğim. E, e, Mira dediniz. E, Mirsat mı?
<laughs> Kardeşim ne Mira'sı, yapma ya, ömrümü yedin.
Mirsat mı?
Mira, kuyruklu yıldız demek Mira.
Aa, a, abi hoş geldin.
Ne abisi?
<laughs> Bilmiyorum ben.
Şaşkın!
Ya şaşırdım mı?
Koskoca zenginler muhitinin en güzel kızı gelmiş. bir doksan boyu var, kaşı gözü dünyalara bedel de destan.
Aa, zannediyorum e, bir, bir metre dışarıda doksan santim <laughs> Bilmiyorum ben.
<laughs> Kardeşim Ya yapma ne olur. E, uzaktan uzağa, uzaktan uzağa.
Çok güzel.
Evet, beni dinliyor musun Mira? Uzaktan uzağa kesişin, birbirinize bakın.
Dinliyorum.
Kesişin üç iki bir. Evet.
E, hocam hanımefendi davranıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ben bilmiyorum ben. Ama bakın Mira dediniz bu kadar e, o daha dakika bir gol bir.
Yaman sen dedin ki araba hırsızıyım. Beni hapisten Selim abi kurtardı. Artık burada yaşayacağım. üç iki bir kayıt.
Merhaba, sen bu mahalleye yeni mi geldin?
Yeni geldim. Ne oldu? Zoruna mı gitti?
<laughs> Ya ne zoru Allah aşkına, ne zoru kardeşim ya.
Çok cool, o, cool olduğum için söylüyorum. Yoksa benim öyle bir derdim olamaz. Kendisini çok sevdim. Ben o zaman daha şey, evet yeni taşındım. Ototeyp hırsızıyım. Ah, yani biraz da çekiciyim. Ah, satamadım ototeypleri genelde.
Ya ne diyorsun?
Hayır. <laughs> Hayır.
Ne diyorsun?
Ne diyeyim?
Mira'dan etkilendin. Mira sen de ondan çok etkilendin. Ee, şimdi üstünden haftalar geçti, aylar geçti.
Evet, geçti geçti.
Siz artık sevgilisiniz. Siyah düştük. El ele tutuşun. El ele tutuşun.
Kolum, kolum, koluma girsin. <laughs>
El ele tutuşun. Siyahtan açıldık. Evet prodüksiyon. Ee, Mert Asım Serez'i gönder.
Ne yaptın? İyisin müdür. Ne yaptın?
Evet, evin zengin çocuğu Mert Asım Serez geldi. Al eline Mert Asım Serez bilgisayarını, Atari oynamaya başla.
Bu
Yaman, Yaman, Mert Asım Serez senin en yakın arkadaşın. Ona takıl. Yine mi bilgisayar oynuyorsun lan? Kundik'te üç iki bir.
yine mi bilgisayar oynuyorsun lan?
<laughs> Ya niye vuruyorsun?
Aa, ben çünkü o, onun üstünde egemenlik sahibiyim. Biz yukarı mahallelerde öyle gördük. Abiler kardeşleri döver.
Sen onun evinde misafirsin. O ikide bir bilgisayar oynayan bir çocuk.
Ha. Ha, on, onlara iç güveysiyim ben. O zaman e, Mira'yı almak ister misin abi sen?
Evet, iç güveysisin. Ya ne diyorsun?
<laughs> Bilmem Mira çok... O, onun evinde kalıyorum. O, o ne derse o olmalı değil mi?
Ne diyorsun? Öyle bir çocuk değil o. Sen de Mert Asım Serez, sen de ho hoy seni çok özledim Yaman.
Değilim ben. E...
Nerelerdesin de Yaman'ın boynuna sarıl. üç iki bir.
Hay seni çok özledim Yaman, nerelerdesin?
Ya hocam, hocam bu çocuk...
Git oğlum, sırnaşma bana de.
Oğlum bir git lan, kırık mısın nesin, kendine gel lan.
Kırık değil çocuk, ne diyorsun?
Değil.
O seni çok sevdiğinden yapıyor.
E ne? Ha e, ama çok hoşuma gitmez böyle hareketler benim.
Evet, mahallenin diğer zengin çocuğu Orkun, sen bundan çok çekiyorsun. Orkun, Yaman'ın yanına git. De ki bu kız benim, ondan uzak duracaksın. Senin kafanı gözünü kırarım de üç iki bir.
Bu kız benim. Ondan uzak duracaksın. Senin ağzını burnunu kırarım.
E kafanı gözünü dediniz, o ağzını <laughs> ben anlamadım.
<laughs> Ya! Doğaçlama oynuyor.
E bir de yanına gel dediniz, galiba yemiyor arkadaşın.
Or sen aptal mısın? Yanına gel, bir de lafını bitirdikten sonra yap Yaman'a. üç iki bir.
Bu kızdan uzak duracaksın. Senin kafanı gözünü patlatırım.
<laughs> Ya kardeşim. <laughs> Niye vuruyorsun kardeşim?
E ba yaptı.
Ya niye vuruyorsun? Onun tarzı o. Orkun'a şiddetli bir kafa at de ki bizim Tozlu de böyle hareketleri alır böyle yaparlar de.
Kıyamam.
Çabuk ol! Süre ilerliyor <laughs> Orkun'um.
Ne diyeyim ben? E, ne diyeyim?
Kardeşim de ki kafa at, onu bayılt de ki.
Hareket yapma hareket. Hareketin kralını görürsün. Ma
Düşür. Mira sen de çığlık çığlığa. Yaman yapma. Bırak onu ne olur de.
Yaman yapma ne olur, bırak onu Yaman.
Ne yapıyorsun?
E, o, o,
Ne yapıyorsun?
Aa!
İleri zeka.
e, bağırınca çok e, tiskindim bir an o yüzden.
Hocam.
<laughs> Ne haber lan?
Niye vuruyorsun sağa sola? Saçma sapan hareketler yapma.
E, o...
Mira de ki sen tozlu dereye aitsin. Bizim aramızda işin yok de. Yaman bunu duyunca hayal kırıklığına uğra, başla ağlamaya üç iki bir.
Sen tozlu derelere layıksın Yaman. Aramızda işin yok senin.
Allah'ım çok şükür kurtardım bundan beni.
Ya saçmalama!
<laughs> E ağladın mı?
Saçmalama! Ağla, hüzünlen.
Ağlamayayım mı? Hüzünleneyim.
Hüzünlen Mira'ya arkanı dön ve şu hareketi yap. Bu lafını... <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? Mir...
Ayakkabımı.
Mira'ya arkanı dön. Bu lafının altında kalacaksın bir günde. Sahneden uzaklaş.
Arkamı döneyim, böyle mi yapayım?
Ya kardeşim saçmalama ne olur. Mira arkanda ya.
Mira sen göreceksin kızım. Sen bana bunu yaptın ya, ben sana...
Mert Asım Senes tam o anda hohoy diye Yaman'ın boynuna atla. Yaman bizi bırakma, gidemezsin de üç iki bir.
Ha ha Yaman bizi bırakma.
Senin var. Ya, hocam, hocam, hocam yalnız bak iyice tadı kaçtı ha. Bunlar sapıttılar hocam, ne oluyor ben... Ne oluyor ya hohoy diye boynuma atlıyor. Bunun saçının hali ne?
O Star Wars seviyor, öyle hohoy diyor ikide bir.
Hohoy da tamam da hocam, gidiyor muyum ben?
Ya şu anda küstün, Mert seni geri döndürdü.
Tamam.
Kundik.
Durayım o zaman.
Asım Şekip Kaya geliyor. <laughs> Ya kardeşim sadece yüz ifadenle kork.
Tamam. De bir daha.
Asım Şekip Kaya geliyor.
<laughs>
Evet ben Asım Şekip Kaya olacağım. Yaman, bu insanların yanında parası için olduğunu biliyorum. Derhal burayı terk et.
Ne için o?
Ya kardeşim.
Ne, ne, ne?
Kardeşim yapma.
Yanlış mı oldu?
Şimdi yeni bir sahne çekiyorum. Mira'yla e, duygusal bir ortam yaratıyorsunuz. Sahildesiniz. Sarıl. <laughs>
Ya ben e, bizim kabarık saçlıyla yaşasam o...
Ya saçmalama kardeşim. Evet. E,
Ya bu da ne hevesli çıktı hocam. Bu dünden böyle, bu ne biçim?
o seni seviyor. Baklavalı karnını seviyor. Adaleli vücudunu seviyor.
Açayım mı baklavalı karnımı?
Ya saçmalama. Neyini açıyorsun?
E, ne bileyim.
Evet. E, Mira'ya de ki Mira ben büyüyeceğim. Çok çalışım. Mimar olacağım. Sana çok güzel bir hayat yaşatacağım. Mira sen de duygulan, yanaklarını öpücüğe boğ. üç iki bir kayıt.
E, şey yapalım, el sıkışalım. Tamam.
Ya saçmalama kardeşim. Dediğimi yap.
Tamam, özür diliyorum. Çok bağırıyorsunuz. Ee, e, Mira bir gün görürsün. Çok çalışacağım, mimar olacağım. Paranın <laughs> senin de.
Ya kardeşim ne olur ya. Ne olur ya.
Yaman. Seni çok seviyorum.
Hocam ne yüzsüz yapmasana, saçımı çekiyorsun.
Öp öp.
Bir saçımı çekiyorsun.
Öp. <laughs>
<laughs> Abi sen ne salak bir Mira'sın ya. E, hocam arkadaşın saçları bir gecede döküldü.
Olur ben montajda...
Allah'tan yerine şey yaptık.
Ben düzeltirim onu montajda.
Geçmiş olsun.
Orkun, e, Yaman'ı iki yakasından tut de ki ben sana o kızdan uzak duracaksın demedim.
Arkadaşın yedi dayaktan sonra yemez ama bir deneyelim.
Evet de ki ona ben seni Mira'dan uzak duracaksın diye uyarmadım mı de.
Ben sana demedim mi Mira'dan uzak duracaksın diye?
Mera diyor hocam.
<laughs> Mera değil.
Mera hayvan, büyükbaş hayvan mı bu? Merada mı? Tamam dur, durmadım. Ne olacak şimdi?
Evet aynı zamanda sen bir karate üstadısın. İki elini Cüneyt Arkın stiliyle kurtul. Döner tekmeyi at, Orkun'u bayılt. Üç iki bir. Dön, döner tekme.
Döndüm döndüm. Tekme bayıl.
Evet bayıldı Mira.
Peki neresine vurdum bayıldı anlamadım. Baldırına hafif.
Hassas yere vurdun, onun bel sinirleri de sıkışık.
Bunu montajda yerleştirecek misiniz?
<laughs> Saçmalama. Saçmalama.
Hayır, hayır.
Mira sahneye gir ve Yaman'a de ki bıktım artık senin bu kavgalarından, sen bana eş olamazsın de. Üç iki bir.
Bıktım bu kavgalarından. Senden bana yar olmaz Yaman.
Yaman sen de de ki artık benim gerçeklerimi yüzüme vurmayı kes. Benim, beni, beni geçmişimle yargılama de. Üç iki bir.
Beni artık gerçeklerimle yargılamayı kes. Benim artık geçmişimi yüzüme vurma.
Evet şimdi sahne değişti. Yaman sen burs aldığın üniversitedesin. Mira ile Orkun orada sohbet ederken sen de bakıp iç geçiriyorsun. Ulan bana bu yapılır mıydı diyorsun. Üç iki bir kayıt.
Ulan yapılsa yapılsa bu bana yapılır. Tencere kapak buldunuz birbirinizi.
<laughs>
Gidin lan. Olmadı mı?
Kardeşim tencere kapak değil, niye böyle yapıyorsun ya?
Ulan bu bana yapılır mı? Şu güzellikle.
Kıyamıyorum da çok sevinmişsin bugün. De ki ulan bu bana yapılır mıydı?
Bu bana yapılmaz be. Bu bana yapılmaz.
Tozlu dereden geldim diye bu bana reva mı de?
Tamam tozlu dereden geldim. O zaman bu bana reva değil. Ver saçımı oynamıyor.
<laughs> Ya ne yapıyorsun kardeşim sen?
Hocam.
Tamam böyle dursun.
Ya kardeşim.
Böyle iyi.
Mira de ki yaptıklarım için çok pişmanım Yaman.
Hocam asabım bozulmak üzere.
<laughs> Saçmalamayın.
Bu bitsin çabuk. <laughs> Tabii. Çok güzel.
Yaptıklarım için çok pişmanım Yaman de. Sen de de ki ona hayırdır Mira dip boyan mı geldi? Üç iki bir.
Tamam.
Yaptıklarım için çok pişmanım Yaman.
Hayırdır Mira kalktı.
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Ne bileyim ben bir anda öyle çıktı. Hayırdır dip boyan mı geldi?
Kardeşim.
Mira bir şey söyleyeceğim. Ee, saçların garip beyazlamış. Ee, bu hocam böyle çok iyi olmadı mı?
Ya kardeşim ya. Ben montajda düzelteceğim. Bunu vurgulama.
Tamam. Tamam.
Oyunda.
Tamam.
Oyunda Mira e, sen de de ki ona bu kadar kabalık olmaz. Ne yapsam yaranamıyorum. Üç iki bir.
Bu kadar kabalık olmaz. Ne yapsam yaranamıyorum sana Yaman.
Tokadı bas Yaman'a git. Yaman <laughs> çok üzgün kardeşim. Niye öyle duruyorsun?
E, tokat dedim.
Tokat yedin, üzgünsün.
<laughs>
Ağla. Ben bu Mira'nın gözüne nasıl gireceğim de ve perde kapanır ışıklar.
Ben bu Mira'yı nasıl ortadan kaldırırım ya?
Ya kardeşim. Haftaya devam edeceğim buna. De ki nasıl gireceğim ben bu kızın gözüne? üç iki bir.
Asım Şekip Kaya...
Aslı çekim kayası nereden çıktı?